Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem aile haklarıyla yazılır, küme hakla yazılır ve nesli hakla devam eder. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp dediğim şekilde uygulamanız yeterlidir. Yani bir bilgisayardan çıktısını alın. Bu nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bir lavaboda yakıp küllerini toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığımız işlem bir ay içinde ev içinde olumlu şekilde enerjiyi görmenizi sağlayacaktır. Ayrıntılı profesyonel yardımcı olmamı isterseniz de bana telefon numaramla ulaşabilirsiniz her zaman. Ve istediğiniz şekilde işlem yapmanıza da yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eşinizden boşanmak istemiyorsanız boşanma büyüsünü yapabiliriz. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde eşiniz size yakınlık gösterecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.